Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün kolay on dakikada mayasız poğaça hazırlıyorum. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin, eminim lezzetine bayılacaksınız. Videoyu başından sonuna kadar iyi dinleyip iyi izlerseniz sizler de bu muhteşem tariflerimin aynısını yapıyor olacaksınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak üç yumurta, bir tanesinin sarısını ayıralım üzeri için. Dikkat edelim, yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü çok fark ediyor. Sarısını bir kenara alıp üzerini kapatalım. Üzerine kullanacağız. Karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı yoğurt ilave edelim. Yoğurdun akışkan halini kullandım. Hemen ardından bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Bir yemek kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat ilave ettim. Bir buçuk yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave edelim. Çok güzel oluyor, kıyır kıyır. İçerisi yumuşacık, üzeri kıyır kıyır oluyor. İlk olarak dört buçuk su bardağı un hazırlayalım. Unu azar azar ilave edip bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Yumurtanın büyüklüğü ve küçüklüğü çok fark ediyor. Dikkat edelim. dört buçuk su bardağı unla başladım ve toplamda beş su bardağı un ilave ettim. Sizler ilk olarak dört buçuk su bardağı unla başlayalım lütfen. Karıştırdıktan sonra elimizde yoğurma işlemi yapalım. Dikkat edelim, yumuşak hamur hazırlıyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor. Çok un ekleyip de hamuru katılaştırmayalım. Çünkü poğaça hazırlıyoruz. Biraz yumuşak olması gerekiyor. Videoyu başından sonuna kadar bütün püf noktalarını veriyorum. İyi izleyin, iyi dinleyin. Lütfen sizler de aynısını yapın. Elimi toparlamak için bir yemek kaşığı un ilave ettim. Tekrar yoğuruyorum. Bakın hamur elimi bırakana kadar devam ediyorum ama yumuşak hamur olması gerekiyor. Yoğurma işlemi bittikten sonra masaya alalım, hiç bekletmeden.
Eşit toplamda yirmi beze hazırladım. İlk olarak yirmi parçaya bölelim. Daha sonra yirmi beze hazırlayalım. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra elimizle hafif açalım. Çok büyük açmamıza gerek yok. Çay tabağı ölçüsünde açsanız yeterli. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Bakın çok büyük açmadım. İç harcı için çökelek, kaşar, maydanoz hazırladım. Biraz da sadece kaşar ve çökelek hazırladım. Dilerseniz sevdiğiniz iç harçlarından da ekleyebilirsiniz. Ama kaşarlı da muhteşem oluyor. Bir beze için iki tatlı kaşığı iç harcı ilave ederseniz yeterli oluyor. Bu kısımlara dikkat edelim. Bakın iç harcını kenarına koydum. Daha sonra üzerini bastırdım ve sıkı bir şekilde kapatıyorum. Çünkü pişerken iç harcı dağılmasın diye. Hemen sizlere şöyle bakın yakından gösteriyorum. Kenarını kapatıyorum. Tekrar kapatıp yuvarlıyorum. Bu kısımlara dikkat edersek çalışmamız çok kolay olacak. Bakın kenarına koydum iç harcını, kapatıyorum ve üzerini tırnak uçlarımla bastırıp tekrardan katlayıp yuvarlıyorum. Bütün bezeleri aynı şekilde videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım. İç harcı patatesli, kıymalı, sebzeli, istediğiniz, sevdiğiniz iç harçlarından ekleyebilirsiniz. Bu tarife de gerçekten kaşar çok güzel yakışıyor. Mutlaka deneyelim. Kaşarın içerisine biraz lor peyniri de ilave edebilirsiniz. Maydanoz severseniz de ekleyebilirsiniz. Hemen sizlere şöyle yakından bir kez daha göstereyim. Bakın bezenin kenarına iç harcını koydum. Kapattıktan sonra tırnak uçlarımla bastırıp tekrar kapattım. Sonra yuvarlıyorum. Çok da büyük yapmayalım. Tepsilerinize sığmaz. Dikkat edelim. Minik minik hazırlayalım.
Hepsini hazırladıktan sonra üzeri için iki yumurta sarısı kullandım. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine çizikler atalım. Çapraz çizgiler atabiliriz. Ekmek tarzında. Çizikler attıktan sonra üzerine bolcana susam serpelim. YouTube Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Tarifimi ailenizle, arkadaşlarınızla, komşularınızla, herkesle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepsini hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına verelim. Ben ısıtmadan fırına verdim. Toplamda bir saat sürdü. Eğer önceden ısıtırsanız otuz dakika sürüyor. Fırından çıktı. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Bakar mısınız? Gerçekten muhteşem görünüyor. Pamuk gibi içi yumuşak, üzeri böyle biraz çıtır çıtır oldu. Tabii ki sirkenin de çok etkisi var. Sirke mutlaka kullanalım. Asla kokusu kalmıyor. Üzüm sirkesi kullanırsanız da gerçekten çok güzel oluyor. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Tek tek okuyorum. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Garantili bir tarifimdir. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.